Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayım. Ben, Eren, iki kişi birlikte girdik. Bu ilk videomuzun konsepti benim de favorilerimden biri olan Tank Julian yapacağım. O şekilde takımımızdaki Popol benim fitleyeceğimi düşünüp gitti şey aldı. İlhamlı Popol aldı. Fitleyecekmiş. O şekilde. Ben de şu anda daha bak videonun başında olduğumuz halde söylüyorum. Oyunun sonunda benim ortalamam, yani oyun sonu bir puanımız var ya, o puanım Popol'dan daha yüksek olacak. O kadar da eminim. Öyle diyorum size. Neyse sorun yok. Biz yine normal oyunumuzu oynayalım. Sadece Popol yaptı bunu. Bismillah diyelim ve maçımıza başlayalım o zaman. Fanny main galiba. En çok çünkü oynadığı karakter Fanny'ydi. İnşallah main'dir. Ama rakipte de Martis var. Bilmiyorum artık nasıl yapacak.
俺は不平等に。
Bu arada hiçbir şekilde Popol'a yardıma gitmeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim.
俺は強くなるんだ。
Rakibin redini basabiliriz.
ためなら何だって。
<coughs>
辛酸、
Adam ışınlanmasını attı, çok güzel.
人間の負の感情が呪いの源になる。
Tamam Eren gel geri.
性別も知らず恵みなんて名前をつけた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。
Eren bizim buraya gelmen lazım. Lan bir tanecik daha vurun şu adama. Helalsin lan Eren. Çok güzel. Bizim adam da belki Angela'yı kesebilir.
気を失って。
Yetişebilirse. Helal. Helal lan sana. Hakkını verdi. Gel şunu ittirelim. <laughs> Ne yapalım? Ben bir 3 level olayım, asıl oyun o zaman başlayacak. Bekle. Hatta bence yukarıya bir tur gank gidebiliriz.
自分の良心に従って人を。
3 level oldum. Bana zıplasın, sorun yok. Bana zıplasın. Gir Eren, buna gir. Hadi.
因果応報は全自動で。
Çok güzel. Çok güzel oynadık.
悪人は法の下で初めて。
Harika oynadık lan. Değil mi? Güzel değil miydi? Gel Eren buna kaplumbağa gelin. Feni toplan atıyorum. Gelir inşallah.
不平等な現実のみが。
平等に与えられている。
Yapma ya. Dedim hadi bir geri döneyim, yetenek falan atayım da olmadı. Bizim adam ne yapacak acaba yukarıda?
何秒気を失ってた。
Şimdi rakip biraz büyü savunması olduğu için ilk item şey çıkıyorum. Athena sonra ardından gök gürültüsü kemeri çıkacağım. O şekilde item dizilimimi devam ettireceğim.
因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて
Ha, göz yok ki adamlarda, görmüyorlar.
ここまでだな。
Hadi kes onu bari. Kesemez ki, ölür üstüne bir de orada. Hadi lan, bir tane daha yeteneği gelse adamın ölmeyecek. Öldü.
何秒気を失ってた。
Neyse biraz kasılmaya bakalım. Şu anda adam akıllı kasılamadık. Aşağıdaki adam öldü mü? Çok güzel öldü. Eren bir ittirelim sonra
俺は払います。
ittir burayı. Buradan çıkmamız lazım. Bir şey yok, bana vursun, hiç sorun yok. Benim şey var. Athena kalkanım var. Midi oynayabiliriz aslında ya. Gel geri Eren, ölme. Gel geri. Saldırırsa ölür bu arada.
平等の現実のみが平等に与えられる。
Allah'ım ya. 4 kere öldüm. Ama toparlarım, sorun olmaz. Çok fazla o adamların arasında kalıyorum şu anda.
気を失っ
<laughs> Ben saldım. Defol git sal. Eren gel yukarı. Yukarı gank atalım gel.
後悔、恥辱。人間の負の感情が呪いの源になる。
Tamam, çok güzel.
自分の 意に従 っ
Hatta bence bir tur yukarıya destekleyip şey yapabiliriz. Şuraya alalım. Yukarıya bir tur desteklersek bence buraya alırız. Aç yukarıyı. Saldır.
俺の性別も知らず恵みなんて名 前を付けた 父親。
Şuna bak, farmda yok lan, ben birinci değilim. Farmda üçüncüymüşüm.
どこか
Bir şey diyeyim bak, orayı ittirin. Burada burayı açarız. Bizim adam bizi satmasaydı bu arada. Alırdık da. Da onun da canı yokmuş. Tamam, şey açıldı. Cesaretlendir şeyi açıldı. Dolaşım pasifi açıldı. Bu adam ölecek herhalde. Ölmedi, güzel.
何秒気を失ってた。
Geliyorum yardıma. Yukarı oynayabiliriz belki. Kulemiz gidecek.
辛酸、後悔、恥辱。
人間の負の感情が呪いの源になる。
Kuleyi tutalım. Kule gitmesin. Oynarız aslında bunlara ya.
のみが平等に与えられる。
Ben destek bekliyorum işte ben. Yok abi çok arada kalıyorum ki ne yapayım ben? Baksana bütün hasar ben aldım, yetenekleri falan. Kesin bir zahmet. Kestiler. Hadi. Onu da kes. Kes onu da. Çok güzel ya. Güzel, çok iyi. Galiba Popol'dan daha yüksek olamayacak oyun sonu rekorum. De yine de belli olmaz. Ben birazcık daha tanklaştıktan sonra iş yapacağım zaten. Kurtaralım da ölmesin şu adam. Kaplumbağaya girebiliriz.
俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。
Zıplatacağım ben adamı, bekle. Çok güzel, midi açarız. Açarız midi, gel. Nereye kaçacaksın? Ben tankım oğlum. Tank tank. Tankım ben. Hayırdır? Kendinize gelin. Kes onu. Kesemedi. Eren gel, midi açarız. Bırak ölsün Feni, bırak. Oynayamıyor zaten.
法は全自動ではない。
Ana. Kesemez ki beni.
悪人は法の下で 初めて裁かれる。
Tank çıktık. Boş yere çıkmadık tankı. Yok bundan geri çıksa bu sıkıntı bizim için.
自分の良心に従って
Kesemez. Hiç sorun yok. Beni kesemez o adam. Gir Eren. Işınlanmasını attı. Çok güzel. Gel geri. Gel geri. Arkamda kal. Arkamda kal. Hala ben fight başlatabilirim bu arada burada. Gelin beni takip edin, arkamdan gelin.
俺が性別も知らず恵なんて名前を付けた父親は、今もどこかで のうのうと生きている。
Zıplattım. Kesin o adamı. Hiç sorun yok, ben ölmem. Kaçmaya çalışıyor. O adamı alırız ya, kaçamaz.
悪人は
Zıplattım. Süper kontrol. Vermedim mi? Devam et. Bakalım. Burayı da açarız. De benim bir tür base'e gitmem lazım artık. Canımı doldurayım. Aşağısı gidecek.
不平等な 現実のみが平等に与えられている。
Aşağısı çok büyük sıkıntı. Şu an farmda ikinciyim.
アラミス。
Çalmak istemiştim bu arada. <laughs> Fener'e dedim de çalamadım. Şuraya gelelim. Şuraya oynarız bu arada. Gel yanıma. Mislemem de açık. Kim kaldı orada? Gir.
自分の良心に従って人を助ける。
Abi oynarız bunlara. Kardeşi izliyordur sadece. Aynen öyle. Şu an nasıl kuduruyor var ya. Çıkabilirdim aslında ya. Niye girdim ki ben?
ここまでだな。
Hadi Feni kaçtı mı? Kaçtı. Çok güzel. Sen de çıktın Eren. Çok iyi. Hadi onu kesmemiz yok mu? Kesebilirsin aslında ha. Hadi Eren. Kay. Kay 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 kay. Eren midi tut boşver. Gel midi tut. Ölmezsin inşallah. Midi tut. Öldü yukarıda.
何秒気を失って。
Şuraya gitmemiz lazım adama yardıma. Alfa o kadar kötü değil, yine iş yapıyor.
俺は払います。
Zıplattım. Kill almak istemiyordum ama kill bende kaldı.
俺の性別の 親友にめぐみなんて名前を付けた父親。
Oynar mıyız?
今もどこかでのうのうと生きている。
Misillemem yok. Olsa var ya. Ya bak görüyorsunuz değil mi? Adam yanına durup base atıyor. Şimdi ben nasıl bu maçı kazanabiliriz ki zaten? İmkanı yok. Ben ne yaparsam yapayım bu maç büyük ihtimalle gidecek yani. Lose. Adam çünkü kaybetmek için çabalıyor. Geliyorum yanınıza Eren, seni kurtaracağım. Tamam güzel, sen ölmedin, çık geri. Athena da bitti. Ne çıkabilirim acaba ya? Yansıtma çıkmak ne kadar mantıklı diye düşünüyorum şu anda. Abi şunu şey azaptar mı nedir onu bir alalım.
人生多く の日常、人間の負の感情が 流れの源になる。
Oğlum Lord gidiyor. Feni de yok, hiç kimse yok burada. Nasıl oynayacağız buraya? Sorun yok, beni öldüremez. Beni öldüremez. Zıplattım. Ben boşuna çıkmadım bu itemleri.
いい
Ya yok abi ya. Popol İnşallah yukarıdan onu bitirebilirsin. Adam gelmiyor hiçbir fight'a, satıyor. O kadar da güzel girmiştik oraya halbuki.
Öf. Martis fitleyecekmişsin aslan parçası. Oğlum siz de Martis'e laf söylüyorsunuz. Bizim adamlar bize fight'e gelmiyor daha. <clears throat> Funny Smite kaçırdı. Neyse bir şey demeyeceğim. Yukarıdan Lord'u tutalım. Lord'un canı az zaten. Geldim yanınıza, oraya oynarız. Bana zıplasın. Seni zıplatmasa daha iyiydi. Ulan ya iki kişiyiz. Hadi kesti. Ölecek galiba ama. Direkt öldü oğlum Feni. Direkt öldü adam. Mid'den oyun bitecek şimdi. Neyse bizim adam doğuyor. Benim ne çıkmam lazım şu anda? Hala ben çok büyü hasar yiyorum. Geldim geldim geldim. Geldim saldır.
何秒気を失ってた。払います。
Adamlar hayvan gibi hasar veriyormuş. Şunları girin artık ya. Cidden alırız. Çok rahat alırız. Zıplattım ben de. At bana ultini. At at at. At. Keseceğim beni ya. At at ultini artık. <clears throat> Gel toplan. Zıplattım. Alfa yok mu ulti? Tamam adamın ışınlanması gitti. Çok iyi. Ben bir tane şey alacağım ya. Garden Miğfer alacağım. Bana can lazım. Canım yok. Zıplattım adamları. Hadi. Kes. Helalsin lan Eren. Sen harikasın. Bitti oyun. Kule vur, oyun bitti. Bu kadar abi işte. Bak bu kadar. <sighs> Güzel. Çok iyiydi valla. Yine kazandık. Hatta bu sefer full item bile olamadan bitti maç. Güzel. 45 yıldız olduk. Popol MVP oldu değil mi? Popol MVP vermiş. Bana laf söyleyen adam Fen'i zaten feedledi. Alfa'ya lafım yok. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben ilk başta videonun başında dedim ya işte, Popol'dan daha fazla oranım olacak falan diye. Adam normalde oyunu feedleyeceğim diyerek girmişti. Ondan dolayı söylemiştim. Ki onun dışında benim hasarım da güzel. Güzel de tanklamışım. Bence gayet de güzel oynadım. Kötü oynamadım yani. Hakkımı yemeyeceğim. O şekilde benden istediğiniz Julian'la alakalı içerikler varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın.